Herkese tekrar merhaba değerli dostlar. Ford Otomotiv ile ilgili şöyle kısa bir teknik takas analizi gerçekleştireceğiz. Hisse senedi önemli bir direnç bölgesini yukarı açtıktan sonra neredeyse birkaç haftadır oldukça önemli bir desteğin üzerinde hareketini sürdürüyor. Burası neden önemli? Çünkü Ağustos'un başından beri altına gelinmeyen bir bölge. Yani altında kalıcılık sağlanmadı. Bir iğnemiz var şurada gördüğünüz gibi, ne zamandı? 29 Eylül'de ama hisse yeniden bu kademenin üzerine toparlaması olumlu. 322 seviyesi gördüğünüz gibi daha öncesinde bizim sık sık direnç olarak yorumladığımız ve karşılaştığımız bölgeydi. Şöyle genel itibariyle bakarsanız da neredeyse 6-7 aylık bir direncin aşılmasıyla üzerinde kalındı. Bu yüzden bizim için önemli. Bu hissede kısa vadede ve orta vadede en azından 2 ayla 6 ay arasında iş bitmiş demek için bu kademenin altında hissenin haftalık kapanış yapması gerekiyor. Onun haricinde kısa vadede bu bölgelere gelmesi alım fırsatı olarak değerlendirilir. Şu kırmızı çizgi barımız bizim yükseliş barımız. Kısa vadede hissenin 365 bölgesini yeniden test etmesi için piyasanın birazcık daha olgun bir tavır sergilemesi gerekecek. Ondan sonra da hissenin 400 bölgesine ve akabinde %20'lik performansla 480 bölgesine kadar hissenin yılın son çeyreğinde bu portföy hareketini gerçekleştirmesini bekliyor olacağız. Hisse senedinin finansallarına baktığımız zaman geçen seneye nazaran oldukça güzel bir performans var. Öz kaynak getiri beklentisi yaklaşık %50'nin üzerinde olan ender firmaların başında geliyor Ford Oto. Önemli bir milyarlık projesi de bulunmakta önümüzdeki 2026 yılına kadar. Şirketin öz kaynaklarına baktığımız zaman %67'lik bir artış, net karında %130 ve cirosunda da %126'lık bir iyileşme söz konusu. Burada şirketin son 4 yıldaki 6 aylık bilançolarını görmektesiniz. Şöyle kısaca birkaç tane veri göstereceğim sadece, çok kafanızı bulandırmadan. Hisse senedinde gördüğünüz gibi öz kaynak verimliliği oldukça başarılı. Geçen sene 7 milyar seviyesinde olan verimlilik şu anda yaklaşık 12 milyar seviyesine kadar yaklaşmış durumda. Bu gerçekten ciddi bir oran ve enflasyon farkı da dahil hissenin performansını oldukça canlı tutabilecek bir veri. Hisse senedinin yaklaşık ödenmiş sermayesi son 4 senede değişmediği için 350 milyon seviyesinde hissenin hızlıca ucuzlamasını sağlayan önemli etkenlerden bir tanesi düşük sermaye. Şimdi diğer taraftan baktığımız zaman şirketin net karı geçen sene 2.8 milyarken 6 aylığı bu sene 6,5 milyar seviyesine geldi ki hissedeki büyümeyi son 4 yıldaki ivmelemeyi bakabilirsiniz. Yaklaşık 2019 yılında 888 milyon olan veri şu an 6,5 milyar seviyesine gelmiş durumda. Toplam kaynaklara baktığımızda ise 15 milyardan 63 milyar seviyesine kadar hızlı bir yükseliş olmuş. Şirketin cirosuna baktığımız zaman da gördüğünüz gibi yaklaşık 18,5 milyardan 60 milyar seviyesine varan hızlı bir yükseliş var. Ve sadece geçen seneye nazaran da %126'lık bir ciro artış görünmekte. Hisse senedi için bu oldukça önemli veriler. Bunun haricinde hissedeki yatırımların da devamıyla Bu rakamların ve beklentilerin öz kaynak verimliliği bizim için çok önemli. Bu verimliliğin %50'nin üzerinde önümüzdeki dönemde de devam etmesini bekliyor olacağız. Yani bu hissede daha çok yol var uzun vadede. Şöyle başlamak gerekirse hisse senedinde şöyle şunu da bahsedeyim isterseniz. Bu arada hafta sonu yaptığımız analizlerde enerji firmaları ile ilgili son dönemde önemli beklentiler var ve hisse senetlerinde çok büyük hareketlilik oldu. Bunlarla ilgili genel çerçevede bir analiz oldu ama tek tek de analizlerini devam ettireceğim hisse senetlerin. Diğer taraftan şöyle 3 bölüm halinde sığ hisselerle ilgili şöyle kısa bir video hazırladım. Onu da mutlaka izlemeye çalışın değerli dostlar. Ve şöyle hafta sonu piyasamız biliyorsunuz piyasalarda hızlı bir toparlanma olmuştu enflasyon verisi sonrasında ama Cuma günü ABD piyasaları yine ölümcül destek seviyesi olan 29.600 bölgesine yakın bir değerden kapanış gerçekleştirdi. VIX korku endeksimizde aynı şekilde düşüşünü sürdürmediği için zaten bir kıllanmıştım Cuma günü tekrar verirler diye tahmin ettiğimiz gibi de aşağı yönde verdiler. Ama şöyle ABD piyasalarındaki yükselişe bakarsak hem enerji hem teknoloji şirketlerinin aynı anda yükseldiği bir dönem 2 gün geçirdi. Bu yüzden pazartesi günü işlemleri şöyle yeniden bakacağız. Piyasanın önünde çok önemli bir engel olmadığı için artık birçoğunu geride bıraktık. Fed'in de 75 baz puanlık faiz beklentisini satın aldığımıza göre hisseyi piyasaları şöyle önümüzdeki dönemde birazcık daha en azından 3 aylık dönemde güzel performans sergilemesini dünya çapındaki büyük analistlerin de beklentileri arasında olduğunu hatırlatmak istiyorum size. Ford Oto'da şöyle genel itibariyle takaslarına baktığımız zaman şunu da göstereyim de daha iyi olur. Şu Merkez Bankası'nın yaklaşık geçen hafta Perşembe günü açıkladığı veri. Bu haftada da çıkış oldu. 136.3 milyon dolarlık bir çıkış daha geldi hisse senetlerinden. Öncesi hafta 300, ondan önceki 204, ondan önce 33, 13. Yani neredeyse 5 haftadır hızlı çıkışın değişen dalgalı seyir şeklinde devam ettiğini gördük. Bu hafta geçtiğimiz haftalardan birazcık daha farklı olarak neredeyse 86 milyon dolar seviyesinde bir dips çıkışı da oldu. Yani 12 aydan düşük tahvillerimiz diyebiliriz. Devlet iç borçlanma senetleri bunlar. Onlardan da çıkış oldu. Şöyle baktığımız zaman piyasalarımızın çok destekli yukarı yönde ivmelendiğini söyleyemiyorum ne yazık ki. Ama enflasyon farkını oldukça yüksek hisseden bir ülke borsası olarak piyasanın birazcık daha rahat toparlanmaya ihtiyacı ve devamlılığı var. Kısa vadede hissemiz 322 bölgesinin altına sarkarsa eğer kısa vadede ilk etapta 305 seviyesine kadar gelir. Burayı kabullenebilirim ama bu bölgenin altını kabullenemem, bilginiz olsun. Bu bölgenin altında piyasada ters bir durum var demektir. Bu hisselerin kısa ve orta vadede toparlanmasını zorlaştıracak bir durum olur ve 250-240 seviyesine kadar da geri gelmesi beklenebilir. Bu yüzden bu kademeye çok önem verin. Bu Ford Oto'nun bu bölgeyi kırması için piyasada Ford hissesini etkileyen bir genel piyasayı etkileyen bir şey var demektir. Mutlaka bu kademelere önem verin dostlar.
Kısa vadede bu bölgede tekrar hatırlatıyorum, 365 bölgesi kısa vadede test edilecek. Bu bölge test edildikten sonra 400 bölgesine kadar hissenin önü açık olacaktır. Bu bölgenin üzerinde hissenin daha da hızlanması beklenir ki buradan burayı da geçmesi için önemli bir hacim hareketinde destekli olması gerekiyor. Çünkü hisse senedinde son haftada gördüğünüz gibi Citibank, Deutsche Bank, yatırım fonları gibi, emeklilik fonu gibi çok önemli kurumların çıkışları söz konusuydu ki şöyle Citibank'ın çıkış yapmış olduğu rakamı yorumlamak gerekirse hissenin son 3 aylığında 2 milyon seviyesinde çıkış yapmış oldu. Bunun son haftasında gerçekleşen rakam neredeyse bunun yarısına yakın. Yani %35, %40 civarlarında bir çıkışını sadece son hafta içerisinde gerçekleştirdi. 322 bölgesi riskli bir bölge. Bu bölgeye daha fazla yaklaşmaması lazım. Bu da tabii dış piyasadaki son haftanın kötü performansından kaynaklanıyor. Ben bu hafta itibariyle piyasaların yeniden toparlanmaya devam edeceğini düşünüyorum. Yine ABD tarafını takip edeceğiz. Hisse senedimizde genel itibariyle son dönemde bir satış dalgası söz konusu. Net bir şekilde yabancı alışa başladığında zaten 365 bölgesi yukarı yönde kırılır. Çok büyük bir satış mı? Değil. Çünkü şöyle bakarsanız elinde yaklaşık 24 milyona yakın sadece Citibank'ın elinde pay var. Yatırım fonlarında 7 milyon lot var ki çok sınırlı bir çıkış var. Son 3 aylığa bakalım isterseniz. Son 3 aylıkta Deutsche Bank'ın 227 bin eksisi var. Citibank'ın 2 milyon. İş Bankası 80 bin. Bunlar bizim takip ettiğimiz önemli kurumlar bu hissede. O yüzden çok ciddi bir çıkışı var demek mümkün değil hisse senedinden. Fırsatını bulursa tırmanışa geçecek ve piyasada ve hissenin bilançosu da iyi gelmeye devam edecek. ÖTV ile ilgili bir düzenleme beklentisi var piyasanın ama bununla ilgili pek bir düzenleme gelmesi pek mümkün gözükmüyor açıkçası. Şöyle baktığımız zaman ÖTV indirimi gelmez ama ÖTV düzenlemesi kapsamında bir şeyler olacaktır. Ama bu da yine gördüğünüz gibi piyasada araba yetersizliği, araç yetersizliği sebebiyle çok fazla etki etmeyecektir. Yani muhtemelen yapılacak olan da ticari araçlarda bir iyileştirme yapılabilir ÖTV ile ilgili. Onun haricinde binek otomobil modellerinde bir hareketlilik söz konusu değil. Yani şirketler yok satmaya devam edecek diyebiliriz kısa vadede. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın, iyi haftalar.